Balık Zokası'ndan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere özellikle yayın, turna gibi avlarda kullanabileceğiniz köstek yapımını göstereceğim. İhtiyacımız olan malzemeler, ben de Yamashita var. Yamashita kullanacağım. Bir de Jackson Sumato üçlü iğne var. Büyüklüklerini göstereceğim, kaba büyüklüklerini. Şöyle. Dilerseniz bunu kullanırsınız. Elinizde yoksa aynı büyüklükte başka bir iğne de işinizi görebilir. Şöyle kaba büyüklüklerini gösterme açısından. Ve hemen yapımına geçelim. Yaklaşık olarak kırk santim elli santim civarı bir Isema sekiz katlı ipten e, aldım. E, ilk olarak iğnemi bağlamam gerekiyor. İğnemi de e, köstekten bağlayacağım. Yaklaşık olarak bir kırk elli santim civarı Isema sekiz katlı ipten kullanacağım. Ee, öncelikle iğnemi bağlamam gerekiyor sırayla. İğnemi pala kısmından bağlamam gerekiyor. Ee, iğne nasıl bağlanır videolarımızda zaten paladan bağlamayı gösterdim. Ama buradaki e, farklı olan nokta çok büyük bir daire oluşturmam gerekiyor. Şu şekilde büyük bir daire. Tekrar edeyim. Şöyle büyük bir daire oluşturdum. Şuraya koydum. Şu bölümü hem pala hem de ipin etrafında beş tur çeviriyorum. beş tur çevirdikten sonra sol elle sabitliyorum. Sağ elle bütün fazlalığını alıyorum. Fazlalığını aldıktan sonra da elimize dikkat ederek, tabii önce sağlık, dikkatli şekilde sıkıştırma işlemini yapıyoruz. Elimizden kayabilir. İğneler çok sağlam, çok sivri. Şu fazlalığını hemen alalım. Fazlalığını aldıktan sonra da zaten üçlü iğne bağlamaya geçeceğiz. İğnemin düzgün durmasını istiyorum. Halkadan da geçirdim ipi. Burada söylemek istediğim, e, çelik tel de kullanabilirsiniz. E, çelik telin dezavantajı e, biraz ipe nazaran daha e, hareketsiz. Yani hafızası çok kuvvetli. İp kadar e, hareket etmiyor.
Ve düğümleri ip kadar sağlam olmuyor maalesef. Çelik telin avantajı da e, tabi turna avında özellikle dişlilerde daha sağlam. Ama ip misinemiz de sekiz katlı olduğu için kolay kolay zaten e, bir iki avda dağılacağını düşünmüyorum ben. Şöyle arada bir yarım santim bırakarak, yarım santim, bir santim civarı bırakarak, şu tam bir santim civarı var şurada. Aynı düğümü burada pala kısmından atacağım yine. Şöyle tutuyorum. Büyük bir halka oluşturuyorum. Büyük bir halka oluşturduktan sonra hem pala hem de ipin etrafında beş tur çeviriyorum. Sol elimle sabitliyorum. Sağ elimle çekip sıkıştırma işlemini bitiriyorum. Biraz sıkıştırmak istiyorum ikisini de. Tekrar söylüyorum, çok tehlikeli olabiliyor. Yani bu iğneler hastanede çıkarılıyor genelde. Kolay kolay takıldığı zaman çıkmaz. O yüzden sıkıştırma işlemini yaparken dikkatli olmanızda fayda var. Tekrar halkadan geçiriyorum ki düz olsun. Takımım hazır. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir nokta var. Ee, uç kısmına fırdöndü takmayacağım. Ee, kasa bağı dedikleri bağı atacağım. Kasa bağı nasıl atılıyor hemen göstereyim. Şöyle ikiye katlıyoruz. İkiye katladıktan sonra ayakkabı düğümü atıyoruz. Normal ayakkabı düğümü. Attıktan sonra aynı halkadan bir daha geçiriyoruz. Sonra üçüncü ve son defa tekrar geçiriyoruz. Halkamız, düğümümüz hazır. Evet. Neden fırdöndü kullanmıyorum? Ee, bildiğiniz gibi yayın avlarında yani benim en fazla tercih ettiğim yem ciğer ama taze ciğer olması gerekiyor. Ee, uzun süre suyun içinde kalan ciğer işlevini yitiriyor. Üç, en az, en fazla üç saatte bir bunu değiştirmeniz gerekiyor. Ee, ciğer takacağım. Ciğeri de takmamın en sağlam yeri, şekli şurası. Ee, kullandığım aparat şu. Bundan önce iğne kullanıyordum. İğneyi de göstereyim. İğnenin hemen şu kenarını kırmıştım. Ee, şu işlevi yerine getiriyordu.
Yani şunu açıyorum. Ciğeri şuraya geçiriyorum. Şu büyüklükteki ciğeri. Ardından şu şekilde takıp şu kilidi yukarı alıyorum. Ciğeri aşağı gönderiyorum. Aşağı gönderdiğim ciğer de üçlü iğnede saklanıyor. Şurada takılıyor. Uzun süre dağılmadan ya da atarken dağılmamasını sağlıyor bu yöntem. Eğer iğne bölümünden ya da üçlü iğne bölümünden yem takmaya kalkarsanız özellikle ciğere atarken dağılacaktır. O yüzden ben uç kısmına fır döndü bağlamamayı tercih ediyorum. Bu şekilde. Bunu nereye takıyoruz? Bunu dilerseniz doğrudan dip takımına takabilirsiniz. Ya da elinizde şamandıra varsa, şamandıralı av gerçekleştirecekseniz şamandıranın altına bir bölüm ayarlayıp bunu oraya takabilirsiniz. Yani şamandıranın altına bir fır döndülü klips takıp klipse takıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Tamamen bir tercih meselesi. Burası da aynı şekilde bazı arkadaşlarımız üst kısmına küçük iğne, alt kısmına büyük üçlü kanca kullanarak avı gerçekleştiriyor. Ben tam tersini yapmayı tercih ediyorum. Küçük üçlü iğne yemi tutması açısından, alt tarafa da büyük, güçlü, sağlam bir iğne takmanızda yarar var. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, video ile ilgili sorularınız varsa e, yorum bölümüne yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımızı izlemeyi de unutmayın. Herkese rastgele.